Merhaba Adriana.
Merhaba.
Şimdi nehrin kenarında arabalar var. Bak Adriana en çok bunu beğendi ama hepsini göstereyim. Burada da motora biniyorlar. Hepsini bir göstereyim şöyle. Seçeceğiz şimdi hangisine bineceğini. Tırlar da var. Bak tırlar, çok güzel tırlar var. Nine botlar var. Ali de skuterına biniyor burada. Bakalım. Можно это? Adriana şimdi sarı Ferrari'ye binecek. Ali sen neye biniyorsun?
Ben
Sen de bir tane seç.
bakayım bu.
Nine bot'a binebilirsin. İstediğini seç. Scooter'ını da bir yere koy. Burada bakın motorlara da biniyorlar. Arkalarında küçük motor var. Nehirde tur atıyorlar. Evet. Adriana şimdi sarı arabaya bindi. Ali sen neye biniyorsun? Adriana bekle. Nasıl?
Adriana bak buralarda nasıl.
Tamam o biliyor. Bir dakika bekle sen bizi. Adriana. Bekle. Adriana'nın arabası çok güzel. Ali de Ninebot'a binecek. Al Ninebot'u Ali. Hayır oraya koy Ali. Orada dursun. Bakarlar burada. Sen oraya koy. Ne kadar olduğunu da sor da verelim.
250.
250 al şunu bir dakika. Bir de 100 daha vereceğim. Bir dakika çıkarıyorum. Ya da şunu şöyle ver. Tamam. Tamam. Ali de Ninebot'una binecek. Burası çok güzel. Ali! Yanına gelin. Yan yana gelin. Bekle Adriana, abini bekle. Yalnız Adriana'nınki bayağı hızlı gidiyor. Ali'ninki çalışmadı. Bekle. Простите. Можно. Çalışmadı Ali'ninki.
Ты знаешь, когда катался? Справа газ, слева тормоз. То, что по площади
Ha bir dakika, seninkini bir de öne çekseydi ya. Sanki en geride gibi.
Yok bu böyle.
Böyle iyi mi?
Çok önde.
Önde mi? Ha, maksimum. Hadi bakalım. Sürün. Ali gidiyor.
Benimki Ferrari.
Adriana da gidiyor. Vay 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 vay, çok iyi gidiyorlar. Ali bana bir dönün. Şapkanı çıkartma çıkartma. Güneş var ama.
Göremem.
Ha, göremiyor musun? Tamam. Hadi. Yan yana geçin de bir kalkış yapalım. Gel Adriana.
Gel gel yarış.
Gel Adriana gel. Yan yana gel.
Gel gel.
Şu kıza dikkat et. Gel buraya, burada dur. Burada dur gel.
Hadi gel gel
Şuraya şuraya gel şuraya.
Gel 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 gel.
Bekle ama.
Evet, yan yana bir gelin.
Bekle, gel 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 gel.
Şimdi kalkış yapacak.
Gel.
Evet. Ali sen yanına geç.
Bekle abi, hemen geleceğim.
Bir dakika, şimdi bir kalkış yapacaklar. Bakalım, bir dakika bekle Adriana. Kim daha iyi kalkacak? Hazır mısınız?
Bekle bekle.
Ben şimdi bak bu şapkayı aşağı indirince 1, 2, 3 başla. Evet, yarış başladı. Hafif Adriana geride kaldı. Adriana gazla. Ali geçti. Ama çok da hızlı gitmiyor. Adriana geri döndü. Tekrar dön Adriana. Vay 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 vay. Ali seninkinde el freni de var.
Benim geri geri var. Hadi bay bay.
Senin...
Ben ha.
Nereye gidiyorsun?
Ne?
Vay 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 vay. Bu park çok güzel bir park. Sular böyle ileri. Boşta şu anda, bir daha düğmeye bas. Bir daha düğmeye bas. İleri düğmesine bir daha bas. İleri düğmesine. Evet. Tamam, şimdi bas gaza. Dikkat et çarpmayın. Az kalsın bir çarpışma olacaktı. Ali el freniyle kurtardı. Devam ediyoruz.
En iyi kalkış yapacağım. Fren, fren, fren.
Wow! Evet, Adriana da gidiyor. Dön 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 dön. Çok güzel. Ali de orada dönüyor. İkisi de beraber dönüyorlar. Şöyle yapayım. Evet evet, dön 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 dön. Adriana dön. Ali de dönsün. İkisi de dönüyorlar. Çok güzel. Evet. Burada denizde bakın şöyle rampalar var. Sörf yapabiliyorsunuz. Üstünden zıplıyorlar o rampaların. Burası çok güzel bir yer. Bu arada bizimkiler karıştırıyor. Peş peşeler şu anda. Ali yakın takipte. Ali çok yakın takipte. Yakalayamadı Adriana'yı. Bas Adriana. Kaç Adriana, kaç. Kaç, yakalayamasın. Kaç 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 kaç. Kaç Adriana. Adriana kaçıyor. Ali kovalıyor. Adriana kaçıyor. Adriana kaç. Çevir. Çevir, bir daha çevir.
Ali.
Kaç kovala yapıyorlar. Hadi Adriana kaçabilirsin.
Ay sen beni yanına.
Yakalayamadı, yakalayamadı.
Aa.
Birden çevirdi. Aferin. Öyle ani manevralar yap. Şimdi diğer tarafa çevir mesela. Pat diye diğer tarafa çevir. Evet, evet, evet. Tam çevir, tam çevir Adriana, tam çevir. Tam çevir, tam, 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 tam. Ali tampon tampona gidiyorlar. Of, çarpışma oldu. Devam et Adriana, geri gitme. Geri gitme Ali, kaç. <laughs> Bas ileri. Bir daha bas düğmeye. İleriye bas, ileriye. Tamamen basacaksın. Evet. Ali seninki de iyi gidiyor ha, fena değil.
Sen beni takip et.
Şimdi de sen Ali'yi takip et hadi. Ali öne geç.
Gel Adriana.
Adriana arkana takılsın.
Gel gel.
Adriana yakala Ali'yi. Ama sen birazcık bekle. Seninki daha hızlı. Burada dönebilirsin Ali. Çok güzel alan. Evet. Adriana yakala. Yakala Adriana. Adriana yakala. Tam arkanda. O tarafa gitmek istemiyor. Git git git, bir şey olmaz, git. Arkadan dolaş. Aa, saklambaç oynuyor. Akülü arabalarla saklambaç. Adriana nereye gitti? Bak bak bak. Adriana bence bekle, geri geri git.
Ben kaçıyorum.
Bekle geri geri. Adriana kaçıyor, çabuk gel. Kaçtı kaçtı. Ali kaçtı. Adriana, Ali kaçtı.
Gidiyorum.
Yakala onu ya. Sen onu yakalayabilirsin.
Peki.
Turbo. Durma durma, devam et. Ha, bir tane de tır geliyor. Aa, çok güzel tır geliyor. Ali tır da güzelmiş değil mi? Tır da güzel değil mi? Hem de dorseli falan ha. Güzel. Tıra sığsak tıra bineceğiz de. Dikkat et, tıra çarpmayın. Dikkat edin, dikkat edin. Dikkat et. Tıra dikkat edin. Çok güzel. Burası iyi oldu. Trafik kalabalık. Karabataklar var burada bakın. Suyun içinde de karabataklar var. Burası sahil aslında. Şöyle bir göstereyim. Ali saklandı. Ali çok güzel saklandı. Adriana.
Herkes dönüyor bir taraflarda. Evet. Ali yine saklandı. Adriana onu bulmaya çalışıyor. Saklambaç oynuyorlar şu anda.
Ali bırak.
Seni bulacağım diyor.
Dön.
Dön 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 dön. Wow. Ali başka tarafa gitti. Aralardan derelerden. Orada slalom yapması da çok zor ha. Ali bu dünkünden daha mı iyi gidiyor sanki? Onun demek ki şarjı daha iyi. Slalom yapacak Ali. Bakalım olabilecek mi? İkinciden geçersin. Geçti. Adriana sen de geçtin, vallahi geçtin. Aferin sana, çarpmadın. Bravo. Bravo sana. Baksana. Parkta çok güzel su şov var. İçine giriyorsun, ıslanıyorsun Adriana. Çok güzel değil mi?
Keşke ben de yapsaydım.
Değil mi Adriana? Çok güzel, çok güzel.
Mayom yok.
Hı? Burada ıslanıyor. Çok güzel. Evet Ali slalom Ali. Slalom. Ve slalom yapıyor. Vay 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 vay. Adriana gel. Gel bu tarafa gel. Ali slalomlar yapıyor. Ali slalom yap. Evet süper. Adriana da geldi.
Hadi ya sen yapma.
Bak şimdi bak abi izleyelim. Hop. O da orada kaldı. Geri gel. Oo, oradan vites mi değiştiriyorsun? Ali. Ben onun özelliğini bilmiyordum. Ona bir kere basınca vites mi değişiyor?
Bir kere.
İki kere mi?
Bak iki kere bastım. Bekle durayım. Bir kere bastım. Geri gidiyor.
Aa süpermiş. Sonra
Durdum. İki kere yine bastım ileri.
bir kere basarsan da fren mi yapıyor?
Evet.
Aa çok güzel özelliği var ya.
Hadi ya.
Hadi sür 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 sür.
Hadi gel. Bir tane.
Hadi Ali tamam slalom yeter. Geziyoruz. Geç bakalım. Süremiz bitmiş olabilir. Birazcık o tarafa doğru gidelim. Şimdi Ali zıplayacak.
Adriana çekil.
Ali zıplayacak. Hoppa. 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 Çok güzel. Evet Ali geliyor. Tam zıplama alanı. Vuhu, gidiyor. Bir daha oradan zıplayacak. Yes. Süper.
Böyle geliyor.
Hop. Döndük. Hop. Hoppa.
Korkuyorum.
Çok güzel parktayız. Korkma korkma, bas bas bas. Ali de yukarılarda. Ali. Selam ver bize Ali, buradayız.
Ay oradan değil, oradan değil. Buradan gel kay. Oradan gidemezsin. Belki ayağın takılır. Ali yardım et Ali.
Gel. Gel.
Tut abinden de tut. Abinin yaptığı gibi yap.
Korkuyorum.
Aynı yere bas. Ha, aferin. Aferin.
Korkuyorum.
Korkma korkma. Abisi aynen git. Aynen öyle git. Gideceksin. Aynı yere bas. Aynı yere bas. Geçtin zaten. Tamam geçtin. Sonra merdivenden çıkıyorsunuz. Maviden mi geleceksiniz?
Herhalde.
Tamam maviden gelin çık.
Korkuyorum. Ne?
Korkma kork.
Sarı. Sarı.
Sarı mı mavi mi?
Sarı. Hayır. Mavi. Hayır mavi.
Tamam maviden gelin. Maviden geliyorlar.
Korkuyorum. İni. İyi misiniz?
Hadi gel.
Hadi. Gelin. Hadi git. Anne. Adriana geliyor.
Gel.
Anne.
Korkma.
Korkunç değil.
Korkma korkma.
Hadi. Anne.
Gel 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 gel. Gel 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 çıktın.
Mavi kötü.
Hoppa.
Geleyim mi?
Gel.
Geliyorum.
Ali geliyor. Kayarak gelinmiyor herhalde oradan ya.
Yok orada.
Adriana. Atlı karıncanın önünde. Trenin gelmesini bekliyoruz. Şimdi trene bineceğiz. Tamam mı? Ali de geziyor tabii. Ali de geziyor. Orada skutercıları gördü. Orada geziyor Ali. Biz de treni bekliyoruz Adriana'yla.
Ben bunu bilmeyeceğim.
Önce trene mi? Tren de göründü. Geliyor tren birazdan. Çok güzel bir tur atacaksın. Ha, Ali de geliyor bak. Zıplaya zıplaya geliyor. Ali! Sen de trenin yanında gidecek misin Ali? Trenin yanında gidecekmiş Ali de. O ne çalıştı öyle bir ses çıkartıyor? Hangi arabadan çıktı o? Oo, geceleri bir ses çıkartıyorlar burada. Yarışlar yarışlar. Adriana trenin geliyor. Ali tren geliyor.
Duruyor mu?
Gel bakalım gel.
Duruyor mu?
Duracak tabii.
Emin misin?
Eminim. Adriana dün mavi vagona bindi. Ondan önceki gün sarı vagondaydı. Bugün kırmızı vagona binecek değil mi? Evet trenimiz geldi.
Evet. Gel kırmızıya. Kırmızı vagona binecek Adriana. Geç bakalım. Geç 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 geç. Kırmızı vagona oturduk. Evet, güzel otur. Evet, hazırız. Trenimiz hazır. Adriana, iki tur atacaksın.
İşte
İki tur atacaksın. Ondan sonra abin de sana eşlik eder. Ben de yanında geleyim mi?
Gel. Hızlı gel baba.
Geleyim mi? Ali. Ali de burada. Kalkış hazır mıyız? Aha, tren kalkıyor. Vallahi gidiyorlar. Ali yetiş. Ali de gidiyor.
Bize duruyor.
Tren durdu, dur. Yeni bir yolcu binecek. Yeni bir yolcu binecek. Maviye de bir yolcu alıyoruz şu anda. Adriana sen en arkadasın. En güzel yerde sensin.
Onlar.
Onların yerini beğenmedim ben. Ali de eşlik edecek bize.
Sen gözünü bilsene.
Ben ona sığmam ki ya. Evet. Trene bir binemediler. Binseler de hareket etsek. Hadi bakalım, hazır mıyız? Gidiyoruz. Ali'cim. Tren hareket edecek.
Bye.
Gidiyoruz.
Bye.
Bye bye. Ben de geleyim mi?
Evet.
Ben de peşlerinden takip edeceğim. Burada da vallahi güzel bir yerdeyiz şu anda. Adriana gidiyor. Yerler Arnavut kaldırımı olduğu için biraz titreyerek gidiyoruz böyle. Evet. Aa, hızlandı. Çok hızlandı. Nasıl yetişeceğim ben size? Adriana çok hızlısınız. Ali de takip ediyor.
Baba.
Yetişeceğim ben sana. Çok hızlıyım. Vallahi zorlanıyorum şu anda.
Gelsene.
Çok hızlısınız ya. Ali de diğer tarafa geçti.
Ali nerede?
Ali de diğer tarafta. İlerliyoruz. Ali bayağı hızlı gidiyor ya.
Çok yavaş.
El ele tutuştular.
Tren bekle. Aa, çok hızlı.
<laughs> Değil mi? Çok hızlı gidiyor.
Bekle.
Demedik. Ha, buradan dönüyoruz.
Bakıyorum.
Burası dönüş. Evet. Tren yolculuğumuz devam ediyor. Ali ile eşlik ediyoruz Adriana'ya.
Çok hızlandım.
Yetişelim.
Tutma elimi.
Çok hızlı.
Tutma.
Tutma.
Abi gelsene. Gelsene.
Vallahi ben yetişemiyorum size. Gidiyoruz.
Yeter.
Tren gidiyor. Ben birazcık koşayım şöyle.
Sesimi
Öne geleyim. <laughs> Hadi tutuna tutuna ilerliyor. Birden pat diye dönecek ama bırak. Evet.
İkinci.
Şimdi çok güzel dönmeye başlayacaklar bakın. Döne döne gidecekler. Bak dönüyor. Dönüyorlar. Şu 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 şu. Güzel döndüler. Yolculuk devam ediyor. Bir tur daha atacağız. Bu arada Ali buradan yürüyemediği için Arnavut kaldırım yüzünden elini aldı. Skuter'e. Geçiyoruz. Tekrar yola çıktık. Ali kaçak yolculuk yapıyor ya. <laughs> Ben de yandan yetişmeye çalışıyorum. Açtım pergelleri. Hızlandım biraz. Hızlandım ama bisiklet geliyor, çarpacak bana. Hemen çekil. Ali, bana da tekerlekler lazım.
Evet, tekerlek
Yürüyerek o kadar hızlı gidemiyorum. İlerliyoruz.
çok güzel.
İkinci tur atıyoruz.
İşte. Nasıl?
Dönüyoruz. Dönüyoruz.
Para verdin mi buna?
Verdin tabii. Parasız tutunan abin. <laughs> Dur şurayı tam dönsün. Buralar kötü.
Evet. Gidiyoruz. Güzel tren. Bayağı da uzun ha. Uuu. Vallahi ben yoruldum ha. Ve hızlı da yürüyorum ha. Tren çok hızlı. Hep dışarıda bekliyordum ama öyle değilmiş yani. Evet, park yerine geldik. Park yerine geldik. İnerken kafana dikkat et. Evet, dikkat et kafana. Evet, iniyoruz. Hoppa. Gel bakalım. Evet. Bayağı, bayağı bir kömür harcamışızdır bakalım. Kömür bitmiş. <laughs>
Thank you very much.
Hadi geç bakalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet. Şöyle karşıdaki parka doğru da gidelim.
Hayır.
Karşıya gitmeyelim mi oradaki parka? Nereye gidelim? Karşıdaki parka gidelim. Tamam işte oraya gidelim diyorum. Hadi gel.
Yeah.
Yes. Ne?
Bunun ismi neydi?
İyi. O vinç.
Alalım mı?
Vinç mi alalım?
Evet.
Ne yapacağız vinç'i? Geçiyoruz. Aa, bir daha hareket ediyor bak. Tren bir daha hareket ediyor.
Ben
Şimdi burada karşıdan karşıya geçerken ayağınızı yola uzatmanız yeterli. Arabalar pat diye durur. Şimdi karşıya geçeceğiz.
bak.
Evet. Bak şimdi geçiyorsun. Araba orada bekler. Görmeyiz. Geçiyoruz. Bizden sonra geçti araba. Şimdi diğer parka gidiyoruz. Ali ile karşılıklı tatlırevaliye binecekler. Ama dengeli, dengeli, dengeli yapın. Dengeli yapın. Hop. Hop. Güzel bir tatlırevali ama ha. Değişik.
Sen bilsene.
Yok yok, sen salla.
Нет, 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 нет,
Hadi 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 hadi. Gezdik dolaştık. Adriana Hanım, Adriana Hanım.